Merhaba, bu videomuzda yazım denetiminden bahsedeceğiz biraz. Mail yazarken bazen yazım yanlışları yapabiliyoruz. Bunu önlemek için birkaç seçenek var önümüzde. Şimdi dosya sekmesinde yeni e-postaya girişten daha doğrusu tıklıyorum. E-postamız adsız iletimiz oluştu. İlk olarak mail yazıyorum. Adları denetle dedim. Buraya da konuya da yazım denetleme yazıyorum. Enter diyorum. Örneğin herhangi bir cümle yazımı yazıyorum buraya. Yazım denetimi yapıyoruz. Otomatik olarak yanlış yazdığımız için altı kırmızılı oluştu bakın. Bu demektir ki yazdığınız kelimede veya cümlede bir yanlış yapmışsınız. Bunu şu şekilde yapabiliriz. Örneğin sağ tıklayıp buradaki seçeneklere bakabiliriz. Düzeltme seçenekleri verilir burada. Denetmiş, denetim, denetimi, demet, denetmi ya da denetme gibi değişik seçenekler, seçenekler sunar burada. Yine buna da sağ tıklıyorum. Yapıyoruz. Düzeltme şekli bu. Ya da buradan direkt yok sayıp ya da başka kendinizce bir sözcük oluşturduysanız sözlüğe de ekle diyebilirsiniz. Bu şekilde düzeltebiliriz. Bakın bir tanesini denetim, denetimi dedim ve düzelttim. O kırmızı çizgi yok oldu artık. Şimdi geri alıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra ya da bu yukarıda gözden geçir sekmesi var bakın. Buraya tıklıyorum. Burada yazım ve dil bilgisi kısmı var. Bu butona tıkladığımda karşıma yazım denetimi ve dil bilgisi diye bir diyalog penceresi geliyor. Sözlükte olmayan diyor. Bakın yazım denetimi yapıyoruz. Burada önerilenler kısmında size yine o deminki sağ tıkladığımızdaki seçenek gibi birçok seçenek sunar. Buradan zaten tek bir seçenek olduğu için şu an istersek değiştir de diyebiliriz ya da birkaç tane yanlış yaptıysak tümünü değiştir diyebiliriz ya da direkt otomatik düzelt de diyebiliriz. Buradan değiştir diyorum ve sonra bir sonraki yanlış buluyor bize. Yine buradaki seçeneklere bakın. Görüyorsunuz. Otomatik düzelt diyebiliriz ya da direkt seçiyorum, değiştir diyorum ve daha sonra bize diyor ki yazım denetimi tamamlandı. Tamam diyorum. Şimdi eğer maillerinizi göndermeden önce hep yazım denetimi yapılmasını istiyorsanız otomatik olarak bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde bunu aşağı indiriyorum. Dosya sekmesine geldiğimde seçenekler kısmında bu Outlook seçenekleri çıkıyordu biliyorsunuz ki burada postaya tıklıyorum ve bakın yazım denetimi kısmı var. Burada göndermeden önce her zaman yazımı denetle seçeneği var. Buna tıkladığımızda tamam dediğimizde her zaman denetleme seçeneği çıkar karşımıza. Burada da yanıtlama veya iletme sırasına özgün iletim metnini yok say. Bu zaten seçili bir tik. Tamam diyorum.
Mailimize geliyorum. Şimdi yaptığımız düzeltmeleri geri alıyorum. Gönder dediğimde bakın direkt karşıma yazım denetimi diyalog penceresini çıkardı. Buradan yine değiştir, değiştir diyorum ve direkt mailimi gönderiyor. Bu şekilde isterseniz sürekli olarak yazım denetimini otomatik bu şekilde oluşturabilirsiniz. Ya da buradan seçeneklerden postadan geri alıp kendiniz de yazım denetimi yapabilirsiniz.